Actions of Iran have shocked.
Elçiliği bastılar, çabuk buradan hemen gitmemiz lazım. Çabuk.
Aman Tanrım, elçiliği bastılar. Michael, aman tanrım, Michael, çabuk belgeleri imha etmemiz lazım. Yakalanırsak bizi yaşatmazlar. God bless you. Tanrım, çabuk kestirme bir yol biliyorum. Hemen nerede? Oradan kaçmamız lazım.
Herifler resmen büyükelçiliğimizi basıp üç tane diplomatımızı aramaya başladılar. Bunları bulurlarsa hayatta yaşatmazlar. Tony'yi arayın. Onları oradan ancak o çıkarabilir. Çabuk acele edin. Of.
Efendim ne oluyor oğlum? Uyuyoruz ya. Efendim? Amerikan elçiliğini mi bastılar? Vay sizin beni. Herhalde ben kurtarırım. Gerizekalı lafa bak ya. <laughs> Allah'ım ya. Siz niye öyle bir laf konuşuyorsun ki yani? Gece gece zaten uykum böldün. Ha. Yol parası veriyorsunuz. Harcırah. Oradan manita çözüyorsunuz mu bana? Tamam oldu. Hadi görevi alıyorum ben hadi. Bu işin üstünden nasıl geliriz? O film yönetmenine gitmem lazım. Ha. Onda yüzde yüz bir senaryo vardır. Onun vasıtasıyla oraya giriş yapacağız. Ha. Sıvışmışlar.
Aynen.
Bana bir görev geldi şimdi biliyor musun? Parası da güzel. Benim bunları İran'a gidip kurtarmam lazım. Dedim ki oğlum Tony bunları buradan nasıl alırsın? Aklıma geldi. Dedim ki bizim Clara'nın elinde dedim illa bir senaryo vardır. Bunu dedim alayım ben, tamam mı? Bu senaryoyu alayım, ondan sonra İran e, askerini kandırırım e, film çekeceğiz diye. Onları da Sebi Sübyanları da alır gelirim dedim.
Vallahi iyi plan.
Değil mi?
Ah. Bilim kurgu diye başladım, erotik karate oldu.
Erotik karate, argo, operasyon, tırt. Buyur.
لحبت يا محبت. لحبت دا شحبت الأمري دا بحبيت لحبت دا دا شبيت فيلما دا فيفي فيفي لحبت شحبت دا حففي الحمري دا بوهدا شفشي
Rahabbete.
Fifik. Fifi. Rahabbete fifi.
Rahabbete fifi.
لحبت لا فيفي. اوكي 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 اوكي
Rahatte, rahatte, okey, okey.
Yalla, yalla.
يلا يلا.
Nasıl yedim gerizekalılar?
Fifi.
Hangisiydi bunun evi ya? Heh. Oradaki değil mi? Kanada konsolosu. Bu lavuğa da uyuz oluyorum ama işte işimiz düştü. Ne yapıyorsun?
Ha, Tony gel.
İyisin. Ne var ne yok? Bizimkiler burada mı?
Burada burada geç.
Bakayım takip eden mi? Yok. Hadi girelim. Ne yapıyorsunuz ya? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ben Tony. Sen Christian. Sen Michael'sın. Sen de Christian'sın. Yok. Sen Maria'sın. Sen mi Christian'sın? Sen Michael'sın. Sen Michael'sın.
Ne, ne Michael'ı?
Michael'sın.
Ben Maria'yım. Aa.
Aa tamam ya. Tipe baksana, Maria'ya bak, Allah'ını seversen. Ne yapıyorsun konsolos?
Allah şükür.
Allah iyilik versin. Ya siz ne salak insansınız. Ne işiniz var oğlum İran'da? Niye karışıyorsunuz adamların düzenine? Ne giriyor çıkıyor abi? Sorun ne? Siz niye böylesiniz lan? Salçalar. Şimdi bak. Argo Operasyon Tırt diye bir senaryo var elimde. Bu hikayeye göre sen mafyozu oynayacaksın. Sen filmin yönetmeni olacaksın. Tamam, bıyık takacağız sana, erkek olursun sen.
Tamam, tamam.
Sen de filmde oynayan çıtır olacaksın. Tamam, bu tiple başka bir şey oynatmam ben sana.
Peki nasıl kurtaracağım bizi?
Şimdi filmin ekibi buraya gelmiş de yer bakıyormuşuz gibi davranacağız. Ondan sonra da pırtlayacağız, gideceğiz, tamam mı? Uyutacağız bunları yani. Yerlerse, yemezlerse alayınızı dar ağacına çakarlar. Bak ben diyeyim.
Bu hiç kolay olmayacak. Buradan kurtulmamız lazım.
Hemen Yusuf'la, hemen Yusuf'la. Dudağı ruju sürmeyi biliyor. Solaryuma da girmiş çirkef. Şunun haline bak ya. Nasıl tiskindim senden. Hadi bakalım. Yatıyoruz, sabah çok işimiz var. Şş, bana bak, beni iyi dinleyin ha. Orada böyle tırsalayıp beni patlatmayın bak, çoluk çocuk sahibi adamım. Ekmeğimdeyim ben. Ajanlık falan hep hikaye, hep ekmeğim için tırmalıyorum. Anlaştık mı? Hadi o zaman koy elini. Koy sen de. Üç, iki, bir. Argo opera. Yok ya, bu çok uzun oldu. Hadi üç, iki, bir. Argo. Tipe bak ya, yürü lan yürü. Bekir kılıklı. Geç. Şey yapmayın şimdi, beni İranlı askerlerle konuşurken fazladan e, polim yaratmayın. Sorarsa Argo Operasyon Tırt filmini çektik. Tam mekan baktık. Yemek cateringlarlaştık. Tam set ekibi, ışık mışık her şeyi ayarladık. Erotik karate film çekiyoruz diyeceğiz, tamam mı? Şey yapmayın sakın çok.
Lehabbete, lehabbete. Ha lahabbete, şehabbete, mehabbete, lahabbet.
Benim e, çene çok çekici olduğu için şimdi o kanacak, çeneden yürüyorum ben.
Muhabbet çak.
E, biliyorsun benim
Şehabbete muhabbet.
Ekibe şehabet el habet.
Ben şehabbete la habbite akibe.
Ekibe ekibe.
Akibe mahabbete şehabbete. فك فيك أكيبة دا شهبته أكيبة فك فيك.
Ekibe şehabet.
Ha argo operasyon tırt فك فيك شهبت.
Fik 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 fik.
فك فيك تحبتها شهبت.
Ekip.
شهبتي Ha ben.
E, yallah yallah.
Ee, diyor ki sen git diyor, bunları diyor biz ayıklayacağız diyor.
Ya passport, passport, passport.
Piliç gibi, çekirdek gibi çitleyeceğiz diyor. Ayıklayacağız. Taze Ayşe Kadın fasulyeyi biliyor musun sen? Onun gibi çıp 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 kıracağız diyor. Ondan sonra işimiz bitince de diyor şehir meydanında asacağız diyor. Hadi Allah rahmet eylesin Maria'cığım. Catherine'cim senin her türlü giderin var ama. Şşt, Michael o saçları kes, affedersin o tiple şeyime benziyor. Hadi Allah.
شهبته محبت.
Şehabete yallah.
شهبته محبت.
Yallah.
Hadi.
Hey Allah.
Çok fena kaçtı size söyleyeyim mi? Çok ağır kaçtı. Bak şu çeneyle bile kurtar.